Evet, merhabalar. Aradığınızı bulmak için doğru adrestesiniz. Bu videomuzda sizlere S P Football Life iki bin yirmi altıda veya PES iki bin yirmi birde e, bu hakem davranışlarını ve oyuncu tepkimelerini vesaire nasıl değiştireceğinizi e, çok basit bir eklentiyle e, nasıl yapabileceğinizi göstereceğim bu videoda. İndireceğimiz dosyanın boyutu çok küçük. E, eklenti olarak da oyunda dediğim gibi bu hakemlerin işte baskı yaparken, oyuncuyla baskı yaparken e, ufak bir dokunuşla direkt faul düdüğü çalınıyor. Bunu nasıl önüne geçebilirsiniz? E, bu eklenti onu sağlıyor. E, Football Life iki bin yirmi altıda da PES iki bin yirmi birde de denedim. Sorunsuz çalışıyor. E, hemen indirme ve kurulum kısmına geçelim beraber. Videonun açıklamalar kısmına sizlere bir tane link bırakacağım ben. Şu şekilde. E, bu linke tıkladığınız zaman e, karşınıza bu şekilde bir sayfa açılacak. Google Drive sayfası. E, burada şu kısım boş görünebilir. Bu gayet normaldir. Dosya boyutu çok küçük olduğu için, e, burası boş görünüyor. İndirme butonu vesaire göremiyorsunuz veya görememiş olabilirsiniz. Dediğim gibi dosya boyutundan kaynaklı indirme butonu da şu sol üstte yer alıyor. Buradaki şu indirme butonuna bir kere tıkladığınız zaman indirme işlemini otomatik olarak başlatıyorsunuz zaten. E, şu kısmın yani boş göründüğüne aldanmayın. Dediğim gibi dosya boyutundan kaynaklanıyor. Buna tıkladığınız zaman indirme işlemini başlatıyorsunuz. Ee, indirdikten sonra şu şekilde bir R A R dosyası ulaşıyor elinize. Ee, bunu R A R'dan çıkarmak için üstüne gelip sağ tıklamalı ve WinRAR aracılığıyla klasöre veya buraya ayıkla demelisiniz. Şimdi bu işlemi de yaptıktan sonra R A R'dan çıkardığımızda şöyle G K sıfır bir iki üç diye giden, e, şeyler, oynanış paketleri yer alıyor. Çok e, düşük boyutlu bir eklenti ama dediğimiz yani bizim beklentimiz olan hakemin davranışlarını ve işte oyuncu davranışlarını değiştiriyor. Şimdi hangisini kurmak isteyeceğiniz sizin kararınızda kalmış bu kısımda. E, kurmadan önce bunu söylemem gerekiyor. Burada işte sıfır dediği, G K sıfır dediği, e, oyunu gerçekten zorlaştırıyor. Yani nasıl yani işte kalecilerin, e, topu tutma ihtimali, oyuncuların şutlarının kaleyi bulma ihtimalini vesaire zorlaştırıyor. E, oyun size kolay geliyorsa oynaması vesaire, yapı olarak bu G K sıfırı kurduğunuz zaman hem hakemlerin davranışını, e, hem de işte bu kalecilerin, oyuncuların davranışını vesaire değiştirmiş oluyorsunuz bu sıfırı kurduğunuzda. E, bir biraz daha, yani sıfıra göre biraz daha kolay ama yine de zorlaştırıyor oyununuzu. Yine bu, e, oyuncular ve işte kaleciler dahil olmak üzere. iki dediği, e, oyunda işte kalecilerin veya işte oyuncuların hiçbir şeyini değiştirmiyor. Yalnızca hakemin davranışlarını değiştiriyor ki biz bunu kuracağız. E, üç de oyun size zor geliyorsa, yani attığınız her şut neredeyse kaleyi buluyor. E, işte kaleciler topu çok, e, tutamıyor, öyle söyleyeyim, tutmuyor veya. E, üç de buna yarıyor. Ama bizim konumuz burada iki. Yani ben ikinin uygun olduğunu düşünüyorum. Biz sadece hakemi değiştirmek istiyorsak eğer. E, bu G K iki klasörünün içine çift tıklayarak açıyoruz.
D T on sekiz adında bir C P K dosyası var. E, bu oyunun işte bu ufak bir eklentisi dediğim gibi, onu değiştireceğiz zaten. Şimdi şuradaki tercihleri anladınız diye düşünüyorum. Yani hepsinin içinde aynı dosya var. Ama eklenti olarak e, fark yaratıyor oyun içinde, öyle söyleyeyim. Şimdi devam edelim. Bunu ne yapacağız? Nereye atacağız? Ufak bir hatırlatma. İzleyicilerin yüzde doksan beşinin abone olmadan video izlediğini görebiliyoruz. Destek olmak amacıyla videoyu beğenir ve abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videomuza devam edelim. İlk olarak oyunun masaüstü kısa yoluna sağ tıklayıp dosya konumunu aç dememiz gerekiyor. Ben Football Life üzerinden göstereceğim ama dediğim gibi PES iki bin yirmi birde de kurulumu aynı zaten. Oyunun kurulu olduğu yere geldikten sonra şurada bir data klasörü var. Bu data klasörü içerisine girmemiz gerekiyor. Girdikten sonra da burada oyun için gerekli C P K'ların ve oyun dosyalarının yer aldığı bir bölüm bizi karşılıyor. Burada orijinalinde zaten D T on sekiz adında bir e, C P K'nın bulunması gerekiyor sizlerde. Şurada kısımda arayıp bulacaksınız bunu. Şimdi ben bunun yedeğini aldım ve kurdum zaten. Ama sizlerin şu şekilde yapması gerekiyor. Sizde bir tane D T on sekiz şey vardır zaten, C P K'sı. E, bunun üstüne geldim. Sağ tıkladım ve yeniden adlandır dedim. Orijinalinin üstüne gelip bunu yapmam gerekiyor D T on sekizin. E, ben bunun yanına yedek yazdım. Yani sizler işte bir sayı, sembol vesaire koyabilirsiniz. E, oyununuzun çalışmasını etkilemesi açısından bunu alıyoruz. Yedeğini alıyoruz yani. Şimdi bunu bu şekilde adını değiştirdikten sonra orijinal dosyanın bizim indirdiğimiz eklentideki C P K'yı buradan e, kes veya kopyala seçeneğiyle buraya alacağız. Ve bu kısma yapıştır dememiz gerekiyor. Ama yapıştırmadan önce dediğim gibi yedeğini mutlaka alın. Ben de zaten bu kısımda bulunuyor eklenti. Ee, şimdi bunu yaptıktan sonra da yapmamız gereken herhangi bir başka işlem kalmıyor. Jeneratörle vesaire aktif etmemiz de gerekmiyor. Ee, oyunda eğer <clears throat> hata alırsanız veya işte sizde bu bahsettiğimiz eklenti çalışmazsa e, şu eklenti olarak bizim C P K attığımız şeyi, bu kısma attığımız e, D T on sekiz uzantısını e, bunu silin. Şu yedeğini aldığınız şeyin adını da orijinale çevirin. Oyununuz yine eski e, seviyede olduğu gibi çalışmaya devam edecektir zaten. E, dediğim gibi ben Football Life iki bin yirmi altı üstünden gösterdim. Ancak e, bunu PES iki bin yirmi bir için de yapabilirsiniz. Herhangi bir şey değişmeyecek. Dediğim gibi ikisinin de kurma şekli aynı. Şimdi ben e, oyun içi görüntülerine vesaire çok e, yer vermeyeceğim. Çünkü e, bunu kendiniz oynayarak anlayabilirsiniz. Ben burada göstermeye çalışsam da sizlere, bakın işte burada hakem düdüğünü çalmadı veya oyuncular şöyle tepki veriyor, böyle tepki veriyor gibisinden göstermeye çalışsam da başarılı olmayacaktır bu.
E, videonun başında e, bir yazı olarak ben ekleyeceğim bunu ayrıyetten. Ama vi-, videonun bu kısmında da söylemiş olayım. Bizim e, bundan önce kurduğumuz bir oynanış yaması vardı, hatırlayacaksınız. E, Football Life üstüne kurmuştuk o oynanış yamasını. Bu D T on sekiz olarak, C P K olarak attığımız e, hakem şeyinin değişmesi için, e, daha doğrusu oyununuzda bir değişiklik yapabilmesi için e, oy, şu andaki mevcut oyununuz üzerinde herhangi bir oynanış modunun olmaması gerekiyor. Yani işte yüz yaması veya işte forma yaması vesaire şunlar bunlar olabilir. Herhangi bir şey değişmiyor. Ancak oynanış yaması olmaması gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Özellikle bu Sider'da e, oyunun şöyle hemen Sider kısmını göstereyim sizlere. Bundan önceki videomda göstermiştim zaten, bu content ve modules kısmına e, bir oynanış modu atmış. Sider'la etkinleştirmiştik bunu. E, onları komple silmeniz gerekiyor bu D T on sekizin çalışabilmesi için. Bunu da ek olarak söylemiş olayım. E, karşılaştığınız herhangi bir sorun vesaire olursa dediğim gibi çözümünü gösterdim ne yapacağınızı. E, çalışmazsa, oyununuz bozulursa vesaire yine ne yapacağınızı gösterdim. Ama yine de sorunla karşılaşırsanız yorumlar kısmında belirtin. Mümkün mertebe yardımcı olmaya çalışıyorum. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın diyerek videoyu sonlandırıyorum.